Selamlar, nereye gidiyoruz? Dubai'ye gidiyoruz. Şimdi neredeyiz? Ankara'dayız. Ankara'dan direkt uçuş bulamadık. Dolayısıyla İstanbul aktarmalı geçeceğiz. Bakalım nasıl gidecek? Dubai maceramızı aslında an be an hepsini paylaşıyor olacağız sizlerle. Bakalım Dubai'de bizi neler bekliyor?
Merhabalar. Şimdi yurt dışına çıkarken harç pulumuzu nasıl alıyoruz ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi size nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şu an Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Yurt dışına çıkarken mutlaka yurt dışı harç pullarınızı almadan geçişini yapamazsınız. O yüzden size nasıl alacağımızı gösteriyorum. Gelin bakalım. Burada makinelerimiz var. Zaten burada geldiğinizde görevlilere sorarsınız, onlar da yardımcı olurlar. Öncelikle ödeme şeklini seçiyoruz. Nakit mi, kredi kartı? Ben kredi kartla yapacağım. Kredi kartı seçtik. Sayı olarak kaç kişisiniz? Her kişi için birer tane almanız lazım. Yani adam başı alınıyor. O yüzden ben bir kişi olduğum için bir adet alıyorum. Bastım. Şimdi sistem açılsın. Kartımı okutuyorum. Bekliyoruz. Pul bedelimiz gelsin diye. Yurt dışı harç pulumuzu aldık ve gidiyoruz.
En önemli konulardan birisi. Ben nasıl yurt dışına çıkacağım? Yurt dışına çıkarken eğer bulunduğunuz şehirden direkt uçuş yoksa bu noktada aktarmalı uçuşları tercih ediyor olmak zorundasınız zaten. Ve bunu da genellikle İstanbul üzerinden oluyor. Ve şu an biz de İstanbul'dayız. İstanbul'da bugün yaptığımız deneyimlerinizi aslında aktarmak istiyorum. Benim biletim birbirine bağlanabilir biletler değildi. Dolayısıyla ilk başta Türk Hava Yolları ile beraber İstanbul'a geldim. Şimdi Fly Dubai ile beraber Dubai'ye uçuyoruz. Burada Türk Hava Yolları ile geldiğim uçakta direkt olarak standart bir iç hatlar uçuşu gerçekleştirdim. Sonra valizimi aldım ve çıktım. Aslında bunları birbirine bağlayabildiğimiz uçak versiyonları da var. Mesela diyelim ki ikisi de Pegasus'un uçağı olsaydı o zaman uçaklar birbirine bağlanabilir ve Pegasus'un uçağını Pegasus'un uçağına bağlıyorduk ve valizimi almadan direkt iç hatlardan daha çıkmamışken içeriden transit yolcu olarak geçiş yapacak. Ve bu transit yolcu yaparken de aslında yurt dışı harç pulumu alıyor olmak benim için yeterli oluyor olacaktı. Ama ben standart iç hatlar uçtum, dışarı çıktım, geri girdim. Daha sonrasında da dış hatlar uçuşumu da gerçekleştirdim. Yani aslında her şey çok standart olarak ilerliyor ama birbirine bağlı uçaklarla bağlı olmayan uçaklar arasındaki farkı gerçekten iyi anlamak gerekiyor. Umarım birbirine bağlı uçaklarla uçma şansınız olur.
Pounding, my heart is racing, the lights are flashing, my body's blazing.
Çıkış kapısından çıktıktan sonra buraya geliyoruz ve burada isimlerimizi bulmamız gerekiyor. İsimlerimizi bulduktan sonra da aslında havaalanı karşılamamızı bulmuş oluyoruz. Şimdi havalimanı karşılamamızı aldık ve onu takip ediyoruz. Zaten bizim nereye gideceğimizi biliyor ve bu sayede aslında hiçbir problem olmadan da konaklayacağımız yere de ulaşmış oluyoruz. Hep beraber birazcık etrafını seyrederek gidelim. Etrafını göstermiş olayım.
Beats pulsating through the speakers, the rhythm takes control, no need for words. Melodies and energy ignites. Move your body, let the music guide. Feel the electric
WhatsApp üzerinden konuşma halindeydik. Hemen WhatsApp'tan bir arama gerçekleştirdik ve neredesin, ne oldu, ne bitti hepsini aslında görmüş olduk. Aracımıza bindik ve otelimize doğru yola koyulduk.
Turn up the Volume, let the bass hit hard. Dance all night, we're in electronic paradise.
Ayağımızın tozuyla bula bulaya geldik. Birazcık eğlenelim, birazcık kafa dağıtalım istedik. Buraya nasıl ücretsiz bir şekilde girebildiğinizi şöyle küçük bir özet yapmak istiyorum. Burası aslında Dubai'nin en meşhur clublarından birisi diyebiliriz. Sabah burada geliyorsunuz, sabah da burada insanlar eğlenebiliyor. Akşam da club'a dönüyor burası. Sabah da havuz kenarında istediğiniz etkinliklere katılabiliyorsunuz. Buranın olayı ne? Buradaki sıraya giriyorsunuz. Oradaki sıraya girdikten sonra size geliyorlar, soruyorlar. Diyorlar bin dinarlık harcama yapacak mısınız diyorlar. Girerken böyle hani hızlı sıraya geçmek için bu o sıraya girebilirsiniz ve yapacağım deyip şöyle küçük bir yalanla aslında içeriye girebiliyorsunuz. Daha sonrasında ödeme anına geldiğiniz noktada şu elimdeki bileklikleri alıyorsunuz ve daha sonrasında ben bu parayı ödemek istemiyorum, biraz daha ortalara gidebilir miyim minvalde konuşarak birazcık daha oyaladıktan sonra tekrar dışarı çıkıyorsunuz. Dışarı çıktığınızda bu bileklikler elinizde olduğu için aslında direkt olarak bir sonraki girişinizde hemen içeri alıyorlar. Bu bileklikler size V I P olduğunuzu gösteriyor neredeyse. Dolayısıyla içeriye girip istediğiniz içkiyi, bu arada bin dinarı da bir tane şişe açtırmak için istiyorlar. Hani o bistro kiralama parası olarak düşünebilirsiniz. Ancak onun dışında dediğim gibi ücretsiz bir şekilde ilk başta bir oyun çıkarttıktan sonrasında direkt olarak içeriye istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Eğlencenin tadını çıkarıyorsunuz. Dubai'de club hayatı bu şekilde diyebilirim. Dubai'ye geldik. Dubai'deki ilk izlenimleriniz nasıl Damla Hanım?
Dubai'deki ilk izlenim birazcık hani böyle daha öncesi tabii bilmiyoruz ve görmediğimiz için biraz ön yargılı yaklaşmıştık. Düşündüğüm gibi çıkmadı. Ya bir Avrupa'dan bir farkı yok aslında insan yapısı olarak da baktığınızda. Herkes bu arada gerçekten İngilizce konuşuyor ve herkes İngilizce de anlıyor. Bu biraz işte insanlarda bu kafamızda böyle bir soru işareti gelebiliyorsunuz buraya. İster istemez tabii ki. Bir de şöyle bir şey var. Kadın olarak gerçekten hani çok rahat ettiğim bir şehir. Dünyanın birçok yerinde farklı yerlere gittim bulundum ama burada mesela kadın olarak çok rahat bir şekilde dolaşabiliyorum. Kılık kıyafetimle ilgili herhangi bir problem yok. Yani şu an gördüğünüz gibi böyle elbisemle çok rahat bir şekilde böyle gezebiliyorum. Herhangi bir problem yaşamadım ve gerçekten de kadın olarak güvenli bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Yani kadınlar için çok güvenli şehir. Dünyanın en güvenli şehirlerinden bir tanesi zaten. Kadın olarak diyebilirsiniz yani mükemmel bence.
Daha önceden diyorduk yüzde doksan beş oranında İngilizce. Doğru mu? doksan beş.
yüzde doksan beş değil artık, yüzde yüz İngilizce. <laughs> Hiçbir alakası yok.
<laughs>
Daha öncesinde böyle biraz da Arapça yatkındır gibi düşünmüşüm ama alakası yok. Herkes İngilizce konuşuyor ve çok turistik bir yer bu arada. Her yer turist, şu an görüyorsunuzdur zaten kameradan da. Her yerde turist var, bir sürü yabancı geliyor. Gelen yabancıların da hani kalitesi anlamında, hani gelen insan popülasyonu da gerçekten çoğu Avrupa'dan geliyor. Zaten buradaki firmalar da zaten burada çok fazla iş alanı yarattığı için o gelen kişiler çalışmaya da geliyorlar. Turistik olarak da zaten burada insanlar bulunuyor. Bence bununla ilgili sıkıntı yaşamaz. Çok iyi speaking yapabileceğiniz bir ortam.
Buradaki aslında öğrencilerimizin de en büyük kazanımlarından biri de bir yandan dil eğitimi alırken bir yandan da çalışma izinleri.
Çalışmak. Evet.
Benim burada aslında en çok gözlemlediğim şeylerden biri de her yer dükkan, her yer firma. Onun üstüne de geceleri de uyumayan bir şehir.
Aynen evet ya, çok enteresan. Gerçekten burası küçük bir Amerika gibi olmuş. New York gibi. Gündüzleri bir Los Angeles, akşamları New York dönüşen bir şehirden bahsediyoruz. Ya denize de çok rahat girebiliyorsunuz. Zaten hava çok güzel, müsait bunun için. İstediğiniz gibi rahat bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. İş konusunda da çok fazla uluslararası firma olmasından kaynaklı.
Yasal burada aynı zamanda yasal çalışma izni de var. Geldiğiniz zaman iş bulup çalışabilirsiniz de. Bundan sonraki sürecinizi de buradan çok iyi yönetebilirsiniz. Yani çünkü uluslararası bir saha açıldığınız için bundan sonra olacak tüm iş süreçleriniz de uluslararası sahada olmuş olacak. Yani otomatik olarak rotasyon bile yapabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Öğrencilerimizin dil seviyesi. Ne kadar İngilizce biliyorsak o kadar da köfte diyoruz biz bu noktada. Gerçekten başka türlü en basit işler, hizmet sektöründeki işlerde bile öğrencilerin zorlandığını görebiliriz eğer İngilizce bilmiyorlarsa. Bu durumlarda sadece hani Türk restoranlarına kalabiliyorlar. Türk restoranları da bu noktalarda birazcık daha zorlayıcı olabiliyor öğrenciler için. Ne kadar İngilizce biliyorsanız da o kadar uluslararası alanda da kendinizi gösterme şansınız oluyor açık konuşmak gerekirse.
Evet. Evet, doğru. Yani zaten artık İngilizce zaruri bir şey. Yani İngilizce bilmek diye bir durum olmamalı bence. Çünkü uluslararası bir dil. Nereye giderseniz gidin zaten İngilizce öğrenmek zorundasınız. Kendinizi ifade etmek için. Ama burada gittiğiniz yerin en önemli şeyi bence eğitim açısından da baktığımızda yasal çalışma izni olması. Yani dilimi geliştirirken bir tarafta da hem çalışarak speaking de yapma şansınız var. Aslında dil öğrendikçe seviye atlıyorsunuz. Level atlıyorsunuz gibi bir şey.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yasal çalışma izninde hani hem speaking hem de buradaki yaşam masraflarını karşılama noktasında en önemli kriter olmuş oluyor.
Evet.
Dil eğitimini kendi kendine kompanse eden bir program olmuş oluyor aslında.
Aynen.
İlk baştaki yatırımlarınızı düşündüğünüzde sonuçta bir yatırım üzerine çıkıyor. Hani birikim, ücretsiz dil eğitimi diye bir şey yok sonuçta. Hani ücret karşılığında dil eğitimi alıyor öğrenciler. Bunu çıkartabiliyor olmak gerçekten çok çok değerli. Bunu çıkartıp ondan sonrasında burada uluslararası bir firmada iş buluyor olmak ve burada hayatını kurabiliyor olmak çok değerli olmuş oluyor diyebilirim.
Evet, kesinlikle. Ben de kesinlikle buna katılıyorum. Bir de yani sonuçta Türkiye'de ben uzun süre bir dil eğitimi para harcayana kadar gelip en azından burada hem dilimi geliştirip hem de üzerine para kazanma şansını niye tepeyim?
Burası aşırı derecede güvenli arkadaşlar. Yani İstanbul, ondan sonra Londra, New York, buralarla kıyaslamamak gerekiyor kesinlikle. Ben burayı kıyaslasam sadece Malta ile kıyaslarım.
A, aynen.
Malta'da çok güvenli, Dubai oradan da güvenli diyebilirim. Şu an şuradaki çantamızı bıraktığımız anda hiçbir şey olmayacağına ben adım kadar eminim.
Hiçbir şey olmuyor. Ve gördük bunu. Yani gezerken bir adam böyle çantayı bıraktı gitti, arkasını döndü ve gitti.
Evet.
Ben biz kaldık böyle hani çanta niye kaldı orada falan.
Devam ediyor. <laughs>
Hiç kimse dönüp bakmıyor bile yani. Kimse umurunda değil.
Burada zaten Kapadokya'daki esintileri de aslında burada görebiliyorsunuz. Burada işte lambalar, çerezlikler, bu tarz porselenler bulabiliyorsunuz. Bu motifler aslında birazcık daha Arap motifleri ve hani bu motifleri de aslında sürekli olarak görebiliyoruz. Ve burada en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de su. Neden? Çünkü Dubai'deyiz. Her zaman sıcak olabiliyor. Özellikle yaz aylarında gerçekten çok sıcak olabiliyor. Ve insanlar da serinleyebilsin diye içme suyu değil, sadece birazcık serinlemek amaçlı koymuşlar burada. Şöyle enseye iki tane atmak için güzel bir seçenek. Burada işte biraz daha tekstil ürünlerini bulabiliyor insanlar. Burada sigara içme alanları gerçekten bu şekilde sınırlı ve burada sigara içebiliyorsunuz. Hani her noktada sürekli elinizde sigarayla gezemiyorsunuz. Buna gerçekten dikkat edin. Geldiğiniz ülkenin de birazcık kurallarına saygı göstermek gerekiyor. Sigara içme alanı burasıysa o zaman sigara içmek için burayı kullanıyor olmanız gerekiyor. Aynı şekilde hani her tarafta bu görüntüler, hediyelik eşyaları sürekli olarak görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birazcık da sıcaktan arınmak için böyle tepelere tenteler çekilmiş ve hani güzel serin bir ortam şu anda. Mart ayındayız ve yaklaşık hani hava derecesi yirmi dört yirmi beş civarında. Çok güzel bir hava. Gerçekten bu aylarda gelmek için çok çok ideal. Burada aslında aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Burada birçok kafe var, birçok mağaza var. Şimdi birazdan onlara gidiyor olacağız. Hediyelik eşyaların olduğu, çok fazla hediyelik eşya satan dükkan var. Ve burada yine cruise'lar var. Burada da böyle evlenme teklifidir, işte özel etkinlik cruise'ları var. Bunları da kullanabiliyorsunuz tabii ki. Burası hediyelik eşyalar alabildiğiniz bir yer. Evet, ama gördüğünüz gibi de fiyatlar gayet uygun. Şuradaki hani bir tane kıyafet on dirhem. on dirheme sanmıyorum ki İstanbul'da mesela gezerken herhangi bir hediyelik eşya dükkanından bir şeyler alabilirsiniz. Buradaki gerçekten fiyatlar da güzel. Burada gerçekten çok garip kıyafetler var. Eğer ilginizi çekiyorsa bu tarz kıyafetlerde mutlaka ve mutlaka gelip bakabilirsiniz. Ağırlıklı olarak dediğim gibi hediyelik eşyaların olduğu bir yer. Gezimiz devam ederken hemen dikkatimizi çeken bir şey de kürk. Dubai'de neden kürk alırsınız? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Giyebileceğiniz herhangi bir ortam yok. Sadece yapay kar pistleri var. Herhalde orası için hazırlık yapıyorlar. Ama yine de bu tarz opsiyonlar da var. Yine aynı şekilde burada geldiğimiz zamanda da burada hemen içme suyunu da görebiliyorsunuz. Burada içme suyu da ücretsiz bir şekilde herkese hizmet ediyor ve devam ediyor. Elsaf Dubai diyorlar. Hadi gelin oraya doğru yürüyelim. Hemen şehrin de aslında temsilcisi olan deveyi de görebiliyorsunuz. İşte geldik o meşhur Starbucks'a. Hemen burada da bu ortamı da size göstermek istedim. Gelin bakalım buradaki Starbucks nasılmış, nasıl gidiyor ve içerisi nasıl, hep beraber bir kontrol etmiş oluruz. Bu Starbucks'ın aslında bu kadar ikonik olmasının sebebi hem bu mimarinin içerisinde bulunuyor olması. Hani biliyorsunuz Starbucks'lar genellikle daha modern Starbucks'lar oluyor ama buradaki Starbucks'ta bir tık daha farklı bir mimarisi var. Standartın dışına çıkmış bir mimari var ve içerisi gerçekten çok çok ikonik diyebilirim. Peki gelin hadi hep beraber bir içeriği göz atalım. Ücretsiz Wi-Fi'miz de bulunuyor burada. Burada da aslında standart bir Starbucks var. Buranın en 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 meşhur olmasının sebebi hemen içeriği gördükten sonrasında da bir dışarıya tekrar bir bakalım. Burada aslında şu manzarayı hep beraber izlemiş olalım. Old Town Dubai'de gezdik. Starbucks'tan en son çıktık ve ondan sonrasında da buraya geliyoruz. Burası da aslında Dubai'de restoranların bulunduğu yer. Hemen karşıya geçtik aslında. Burada da yine aynı şekilde orada hediyelik eşyalar nasıl popülerse burada da aynı şekilde hediyelik eşyalar popüler olarak göreceksiniz. Şimdi burada bir tane restorana gideceğiz. Birazcık buranın yerel mutfağını deniyor olacağız. Oradaki deneyimlerimizi de zaten size aktarıyor oluruz. Ancak hani şurada da birazcık buranın atmosferini de yaşamanızı istiyorum. Her yer dükkan ve hediyelik eşya alabiliyorsunuz. Esans burada gerçekten çok fazla var. İstediğiniz tarzda kokular bulabiliyorsanız onları alabilirsiniz. Burada da yine kilimleri görebiliyorsunuz. Magnetler var. Hani sürekli olarak hediyelik eşyaları buralara koymuşlar çünkü aşırı turistik bir yer. Genel itibariyle Bodrum'la bir Marmaris'le kıyasladığım zaman buradaki fiyatların gerçekten çok çok ucuza kaldığını söyleyebilirim. Oradayken mesela en ufak bir şeye bir tane magnete belki yüz lira, belki elli lira fiyat biçerken buradaki fiyatlar otuz beş kırk liradan başlıyor. İstediğiniz hediyelik eşyayı alabilirsiniz. Buradaki yine hani yerel halkın kullandığı böyle geleneksel kıyafetlerden kendinize hediyelik alabilirsiniz ve bunlar da on dirhem. Ne kadar? yetmiş seksen lira gibi bir fiyattan bahsediyoruz bu noktada.
Geldik burada Dubai kahvesini denedik. Bir Arap kahvesi ve her türlü farklı aromalarla bunları yapabiliyorlar.
People are ready for their coffee.
Her yerde farklı bir kahve içiyor olacaksınız. Yani Türk kahvesi gibi biraz standartlaşmış bir kahve değil aslında.
So we have a story about where these gestures came from.
Her yerde farklı bir aromasıyla olacak. Hemen deniyorum ben sizin için.
Is where they welcome the guests.
Birazcık menengiç kahvesini andıran bir kahveden bahsedebilirim burada.
And before the U A E was a country, they were all different tribes that lived around them.
Burada da çok önemli bir şey var. Şöyle bir durumumuz var. Hemen gesture'lardan bahsediyorlar.
Uh, if you meet an Emirati, their family name is the name of the tribe that they came from.
Yani hareketlerimizden. Eğer şöyle tutarsak bir kahve daha istiyorum demek. Şöyle tutarsam hayır ben bir kahve daha istemiyorum demekmiş.
My name is Al-Shamsi. We are the Al-Shamsi tribe. We were a fishing and turtle diving family tribe that used to live.
Bu da bugüne dair bir bilgimiz olsun.
Each tribe had their own leader called chief.
Buradaki beden diliyle aslında hani biz nasıl çay istiyoruz, nasıl hesap istiyoruz.
And they got together where they would try to make new alliances.
Burada da bir kahve daha istiyorum derken daha uzun tutuyoruz ama istemiyorum dediğimizde elimizi sallıyor olacağız. Dubai'ye geldiğimde benim ilk gözüme çarpanlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Şehir aşırı büyük, yollar geniş ve arabalar çok güzel. Burada birazcık daha böyle iki bin yirmi üç arabalar, iki bin yirmi iki arabalar, iki bin yirmi dört arabaları gördüğümüz için daha temiz ve düzenli bir görüntü gibi gelmiş olabilir. Ondan da kaynaklanmış olabilir. Yolları çok geniş, çok rahat bir kullanımı var. Bir de sokakların temizliği. Gerçekten geçtiğimiz bütün otoyollar olsun, ondan sonra yürüdüğümüz yollar olsun, turistik merkezler olsun, bunların hepsinde çok çok temiz yerler gördüm diyebilirim. Dubai'de en önemli şeylerden biri de aslında buradaki turist sayısı. Şimdi tam bir film setinde gibiyiz. Burada sürekli olarak turistler var. Şurada hemen camimiz var mesela, orayı da gösterebiliriz. Sürekli olarak yenileniyor. Kendilerine bakıyorlar ve restorasyona gidiyorlar. Sürekli olarak da en temiz şekilde binalarını tutmaya çalışıyorlar. Gerçekten yüzde doksan beş olarak konuşulur burada. İngilizce yüzde doksan beş olarak söylenir ve bu gerçekten doğru. Arap az. Burada hani işletme sahipleri birazcık Arap kökenli olduğunu gördüm. Ama onun dışında buradaki yerli halk nerede onu bilmiyorum. Şu an gördüğümde şu, gerçekten turistler çok çok rahat ediyor ve herkes kendi arasında İngilizce konuşarak hayatına devam edebiliyor. Bugün safariye gidiyoruz. Arkamızda da bir sürü safari araçları var. Önümüzde de var. Hadi bakalım göreceğiz. Hazırlanıyoruz, bekliyoruz ve heyecanlıyız. Kesinlikle ama buraya geldiğinizde pazarlık yapmayı unutmayın. Direkt olarak zaten yüzde on, yüzde yirmi düşüyorlar. Ama onun üstüne yüzde otuz ağzınızı iyi laf yapıyorsa otuz kırk alırsınız. Çok net söylüyorum. Fiyatlar çok uçuk değil.
Normal.
Alınır. yüz yüz elli dirheme de var, beş yüze bine de var, bin beş yüze de var. Dolayısıyla tamamen seçtiğinize bağlı olarak değişiyor olacak.
Telefonla çalışamıyor mu?
Kesinlikle dışarıya alın.
Alamıyorum.
Hayır. Sıkı tutunun.
Tutamıyorum şu an. Allah.
Oyun gibi. <laughs>
Allah.
Haydi Damla Hanım, bu kadar mı?
Arkanın çilesini çektim yavaş.
Ne yaptık şimdi?
A T V'lerle çölde, açık çölde bu arada. Serbest bir tur attık. Çok keyifliydi.
Azıcık hız seviyorsanız kapalıyı tercih etmeyin.
Aynen. Orası böyle çok çocuk pisti. Böyle kapalı bir alanda geziyor aslında. Sadece bir dönüp duruyorsun ama eğer böyle çok hız seviyorsanız, eğlence ve adrenalin seviyorsanız kesinlikle açığı tercih edin. Açıkta inanılmaz keyifli zaman geçirebilirsiniz. Eğer böyle hani birazcık biz böyle pistin dışına falan çıkıp böyle birazcık atraksiyonlar falan da yaptık. Birazcık kızıyorlar hani.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyor.
Aynen. Rehber kızıyor ama çok eğlenceli. Kesinlikle bunu yapmanız lazım geldiğiniz zaman Dubai'ye.
Ve pazarlık yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Burası gerçekten çok önemli. Şimdi arabalarla devam edeceğiz. Sonrasında yemeğe geçeceğiz. Arabalarla da birazcık onlar arabayla beraber safari yapıyor olacağız. A T V'miz bitti. Araba safarimiz.
Aynen.
Sonrasında da yemek. Hadi bakalım.
Driving beats pulsating through the speakers. The rhythm takes control, no need for words. Melodies and energy.
Dubai'de yapılacak aktiviteler konusunda kafanızda böyle soru işaretleri varsa size çok güzel bir fikir önereceğim. Geldiğiniz zaman çöl safarisini mutlaka deneyin. Safari'ye gidiyorsunuz. Arabalarla, büyük böyle jiplerle beraber sizi alıyorlar. Daha sonrasında sizi büyük bir alana götürüyorlar. Orada A T V, motor, A T V'ler var, arabalar var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz orada. Onlarla isterseniz işte bir alanda turlama yapabiliyorsunuz ya da çöl tarafının geniş alanı var bir de. O geniş alana geçiş yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında oradaki A T V turunuz bittikten sonra sizi tekrardan arabalara yüklüyorlar ve burada şu an bulunduğumuz alana getiriyorlar. Burada akşam bir gece gösterisi ve yemek etkinliği oluyor.
Ondan öncesinde burada develere binerek isterseniz turlar yapabiliyorsunuz, geziler düzenleyebiliyorsunuz. Bunlar hepsi aldığınız turun içinde ücretsiz bir şekilde veriliyor. Ya da işte kum sörfünü deneyebilirsiniz. Biraz böyle değişik ve hafif böyle eğer hani cesaretiniz varsa biraz tehlikeli bir de kumu her yerinize girmesini göze alıyorsanız eğer bu aktiviteyi yapabilirsiniz. Develere dediğim gibi biniyorsunuz bu şekilde. Ve şurada işte safari araçlarını da görür, görürsünüz. Gireceğimiz mekanın içi bu tarafta, sol tarafta kocaman böyle bir alan var. Orada işte dans gösterileri, yemek aktiviteleri olacak. Onları da birazdan sizlere göstereceğiz.